Arkadaşlar merhaba. Bugün Yonga Mobilya'nın bilançosu geldi. Güzel karları var bence. Şimdi şöyle bir kısaca değinelim. 31.12.2020'den bu 6 aylık süreçte neler olmuş? Nakitinin 18 milyonken 4.5 milyona düştüğünü görüyoruz. Bu nakiti borçlarını ödemiş arkadaşlar. Birazdan değineceğim. Stoklarında çok hafif bir artış var. Bir kısmı da stoklara gitmiş olabilir. Toplam dönen varlıkları 60 milyondan 56 milyona düşmesinin nedeni buradaki nakitin azalmış olması. Toplam duran varlıkları yatay, yani herhangi bir yatırım olayı yapmamış ama borçlarının bir kısmını ödemiş görülüyor. Şirketin toplam dönen varlıkları 56 milyonken toplam kısa vadeli yükümlülükleri 35 milyon. Yani cari oran, bu ikisinin oranı biliyorsunuz. Bu da güzel. Birin üstünde şu an için. Kısa vadeli nakit oranı biraz bir miktar düşük. Normalde 35 milyonluk borçlu olan bir şirketin 7 milyon gibi bir nakitinin olması lazım. Bu 4.5 bir miktar düşük ama borç ödediği için bu kısmen tolere edilebilir diye düşünüyorum. Şimdi şöyle karlarına bir gelelim. Geçen sene 5.7 milyon kar üretmiş şirket bir yılda. Bu sene ilk 6 ayda 9 milyonluk, geçen senenin neredeyse iki katına yakın bir kar üretmiş. Bu gayet iyi. Öz kaynaklarında da 5 milyonluk bir artış görülüyor. Şurada 51'den 56'ya. Karı da gayet iyi görünüyor. Burada geçen sene ilk 6 ayla kıyaslamışlar. Hasılatının 41 milyondan 66 milyona çıkmış olduğunu, gayet iyi olduğunu görüyoruz. Esas faaliyet karı 3 katlık bir artış var. Bu gayet olumlu. 3.3'ten 12-13 milyona kadar bir çıkmış. Burada da yine geçen sene ilk 6 ayda 1.4 milyon kar yapmışken muhtemelen pandemi, kapanma vesaire gayet iyi açıldığı görülüyor. Burada 9 milyonluk bir karı var. Geçen senenin neredeyse 4 katı, ilk 6 ayın 4 katı bir kar artışı var. Bu da şirkete olumlu yansır diye düşünüyorum. Genel olarak bilanço iyi görünüyor arkadaşlar. Öz kaynaklarında da pandeminin başladığı sene 37 milyonken şu an 56 milyon. Yani neredeyse %100'e yakın bir öz kaynak artışı var 1,5 yılda. Son 6 ayda çok bir artış görülmüyor. 5 milyon gibi %10'luk ama 1,5 senede de %100'e yakın bir öz kaynak artışı görülüyor. Genel olarak karları gayet iyi. Bir miktar nakiti azalmış olmasına rağmen bu borçlara gittiği görünüyor. Hasılatını ve esas faaliyet karını arttırması şirket için olumlu. Şu an için temelde bu şekilde. Teknik olarak da çok ciddi bir primden sonra uzun bir süredir hissenin yatayda gittiği görülüyor. Burada 50-100 günlük ortalamalar şu noktada sat sinyalini vermişti. Ortalama stratejisi 19 Şubat civarında. Hala satış baskısı devam ediyor. Şu an için 1300 SLM'yi direnç olarak görülüyor. Burada kalıcı yükselişin başlayabilmesi için 24 gibi bir seviyenin geçilmesi şart. Fiyat bunun üstünde tutunabilirse burada tekrar önceki zirvelere atak yapabilir. Şu an için altta 21'in ciddi destek olduğu görülüyor. Şu noktada destek bulmuş gibi görünüyor. Bir iki kere denemiş. Yarın bakalım piyasa ne tepki verecek. Yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. Teşekkürler.